Evet. Çağrıldım. <laughs> Ne yapacağım acaba bilmiyorum.
Evet, şu anda çağrıldın çünkü e, ben tarif edeceğim, sen yemek yapacaksın.
Ha, ben, ben yemek yapamıyorum.
Hayır hayır, o yok yok, her zaman senin yemeklerini yaptığımızdan dolayı e, senin elin lezzetli.
Sen mi? <laughs> Ha.
Aynı yemeği ben yaparsam eğer çok etkili olmayabilir. O yüzden senin elinin lezzetine güvendiğimden dolayı ben tarif ediyorum.
Ha. Tamam.
Sen yapıyorsun.
Tamam. Ne yapıyorum?
E, fırında makarna yapacağız ancak bu tamamen benim tarifim.
Ha, spagetti ile mi?
Fırın makarnasıyla yapmayacağız dostlar.
Ha.
Normal spagetti makarnayla yapacağız.
O zaman tenceremi
Evet. Şimdi tenceremizi alalım. Evet, mutfakta biraz iç içe geçmiş durumda ancak
aldık. Senin su kaynamış mıydı?
bunun sebebi mutfakta bir erkeğin olması.
Ay. Evet, böyle bırakmamıştım ben burayı.
Evet, yeterli sanırım.
Kırayım mı bunları yoksa kırmadan mı atayım?
Ee, fark etmez ya.
Tamam, hayır sen söyleyeceksin madem ben yapacağım.
Makarnayı evet kıralım, kıralım, kıralım.
Ne yapayım, kırayım mı? Herkes sevmeyebilir.
Yalnız bu tencereleri biz Karaca'dan aldık.
Evet ya. Bugün tencere videosu da çekeyim ben.
Nedense buraları böyle
Karaca'dan tencere aldım.
karardı.
Kararmadı, o soyuldu baksana şeyi.
Soyuldu, bilmiyorum, kapakları falan.
Soyuldu o.
Yani tencere çok iyi çıkmadı ne yazık ki. Evet, makarnalarımızı attık. Şimdi kaynayıp makarnalarımızın pişmesini bekleyeceğiz. O sırada ne yapacağız peki?
Ne yapacağız?
Kaşarımızı rendeleyeceğiz.
Ha.
Evet. Hadi o zaman hemen kaşarımızı rendelemeye geçelim. Hep beraber rendemizi aldık.
Şu
Bir tabak çıkartıyoruz.
başımıza ne gelecek? Yiyebileceğiz inşallah bunu.
Yeriz yeriz, merak etme.
Sen yersin de <laughs> ben yiyebilir miyim? Sen her türlü yersin. <laughs>
Arkadaşlar, bana güveniyor musunuz? Bu çok efsane, çok güzel bir yemek olacak.
İnşallah öyle olur.
Çok güzel olacak arkadaşlar. Hiç, hiç kimse kafasını yormasın.
Çünkü ben değişik tatlara hiç açık değilim biliyorsun. Benim klasiktir yani.
Evet.
Ben sabit fikirli bir insan. Yemek konusunda hiç yenilikçi değilim. Ne yazık ki. Ama sen Sen ne o?
Ben inovasyon ve yeniliğe açık bir insan olduğumdan dolayı her zaman yeni yeni şeyler denerim. Ee, bakalım bugünkü menümüz nasıl olacak, hep beraber kaşarlarımızı bakalım.
Yeter mi?
Evet, az daha, az daha alalım, az daha alalım çünkü
Biraz daha. Hamallık ediyorum burada resmen. <laughs> Sen oradasın. Şunu yap, bunu yap.
yeterli, yeterli istersen. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çok tatlısın, çok tatlısın.
Estağfurullah, rica ederiz.
Şimdi sosumuzu hazırlayacağız dostlar. Sosumuzu hazırlayacağız. Hep beraber bir tencere bulalım ve sosumuzu hazırlayalım.
Tamam.
Evet, önce fırınımız, açalım fırınımızı.
Açayım mı fırını?
Tavamızı da çıkardık sosumuzu hazırlamak için.
Kaç?
yüz seksen iki yüz alsan yeter.
Kaç dakika?
Onu yaklaşık on beş dakika olacak.
Hmm.
Hı hı.
O zaman sosu için ben bunu arkaya alayım. Sosu öne alayım.
Evet, bu arada bu tavayı BİM'den mi almıştın?
<laughs> Evet.
<laughs>
Bim'den almıştım. Bim! <laughs>
BİM.
Böyle hemen bak tembelliğe kaçıyorum.
Evet, Bonero muydu? Bonero tavası BİM'in. Gayet güzel.
Güzel ama baksana. Kaç kere kullandım? Belki üç dört kere kullandım. Şuraları şöyle karardı mı artık?
Evet, biraz kararma yapmış. Karar. Te Tefal geliyor arkadaşlar BİM'e.
Şurası mı çıktı?
doksan dokuz T L'ye kaçırmayın onu. O çok daha iyidir.
Tamam. Kaçırma lütfen. Kaçırma lütfen. Sen de.
Evet, ben de kaçırmayayım. Tefal gelir gelmez kefal deme. Tefale atlayacağız.
Evet, ne yapıyorum sos için?
Şimdi sos için öncelikle şu mikrodalgaya ben evet oraya
Hmm, kıyma.
buz çözülmesi için kıyma koymuştum.
Tamam.
Kıymamızı alıyoruz.
Hepsini mi?
Yarısından fazlası.
Ha, bu
Evet, kıymamızı koyduk tavaya ve kızartmaya başladık.
ya şey buzlu ya bir kısmı hala ortası.
Evet Gülpembe Hanım, yemekler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başımıza ne gelecek bilmiyorum.
Az sonra kaynanalar gelecekler.
Gerçekten. <laughs>
Sunum için hazır mısınız?
Hazırız efendim her zaman. Acaba katılsam mı, ne yapsam ya? Ben de. Yemekteyiz.
Evet, yemekteyiz kocam.
Ben kesin çok sinirlenirim orada.
Neden?
Ben öyle. Ben agresif bir insanım ya. Herhalde. Öyle yok bunun tuzu eksik. Bunun tuzu eksik.
Ama yani bu olayın şov programının amacı o yani.
E tabii şov yani.
Orada onu bir şekilde dört dörtlük yemeklere bile e, bir şekilde bir kulp takıyorlar orada.
Ben yapamam ya. Evet evet ne yazık ki.
Evet, şimdi içine birazcık biber, birazcık biber koyacağız.
Biber. Biraz derken iki tane yeter mi şöyle dur bakayım.
İki tane değil, bir tane.
Bir mi?
Bir bir. Bir tane yeter.
Tamam.
Şey olsun, görüntü olsun diye. Tattan ziyade.
Ha, ay. Tamam.
Evet, dileyen soğanlı da yapabilir bunu. Ama biz şu anda bu tarifi kıymalı yapacağız ve biberli yapacağız. Evet, biberlerimizi ince ince doğrayalım.
Ben şunları atarım her zaman.
Evet, kıymamız kavruldu. Öyle değil mi?
Evet. Ne yapıyorum şimdi?
Ee, şimdi yapacağım bolenez sos yapacağız şimdi. Hazır Knorr'un bir bolenez sosunu almıştık.
Tamam.
Evet, gösterelim.
Tamam. Tamam.
İşte bu makarna sosu. Bunu açıp içine ilave ediyoruz.
Tamam. Bunu şimdi direkt atıyor muyum?
Direkt at içine, boşalt.
Boşalttım.
Karıştırmaya başla.
Karıştırıyorum.
Evet, şöyle bir çiğ köfte kıvamı alsın biraz. Sonra çok az su ilave et şimdi.
Şimdi bu bir bardak su koymuşsun buraya.
Dur.
Çok az dediğin ne kadar?
Şimdi yeter. Şimdi karıştır. Salça kıvamına getir onu.
Biraz daha koymak lazım o zaman. Salça kıvamı diyorsan.
Evet, koy. Evet. Evet.
Ah, mutfağım ne hale geldi.
Evet.
Hı. Biraz daha mı koyacaksın?
Hı. Çeke çeke. Evet, biraz daha. Tamam.
Tamam.
Makarnayı alalım. Bir durduralım arkadaşlar.
Tamam.
Makarnayı hemen alalım ocaktan.
Kaynayacak mı bu?
Evet, biraz daha kızartalım. Suyunu çekince birazcık daha ilave edeceğiz.
Hı. O zaman şöyle yapayım ben bunu.
Hı hı. Evet, gördüğünüz gibi kıymayı kavurduk, biber koyduk.
Çık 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 çık.
Bolenez sosu döktük. Şimdi yarım yarım daha koy istersen ondan. Evet. Su koyacağız biraz daha.
Hmm. Şu iyi mi?
İyidir. Soğuk su koymanız da olur. Sıcak su koysanız da olur. Bir şekilde suyumuzu koyuyoruz buna.
Evet, başka koymayacağız buna.
Bu kadar mı?
Evet, evet.
Tamam. Makarnayı aldık. Ne yapacağız makarnayı?
Şimdi makarnayı hallediyoruz hemen.
Fırında ısındı.
Şimdi onu kısık ateşe bırak kendisi. Evet.
Tamam.
Tamam. O kısık ateşte kendisi demlensin.
Okey, tamam.
Evet, makarnayı şimdi biraz dök. Evet, dök, dök. Üstünü de kapatacak şekilde ayır ama. Tamam mı? Evet, makarnayı bir kat, birazı burada kaldı, birazı altta kaldı. Şimdi arkadaşlar burada sosumuzu şöyle biraz daha karıştıralım.
Açayım mı altını? Açtım.
Aç aç, full, ver coşkuyu.
Verdim.
Biraz fokurdasın.
Ay bu nasıl bir şey olacak Talha ya?
Harika bir şey olacak, merak etme.
Aynen. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Kapadım.
Yeterli, kapadık. Şimdi götürüyoruz.
Bismillah. Böyle bocalıyorum ha.
İşte yay, yay her tarafına gelecek şekilde.
Ay. Şöyle şöyle yapayım o zaman.
Evet, kaşarları güzelce yayalım şimdi üzerine. Evet, şimdi fırına girmeye hazır. Hemen fırınlayalım.
Hemen fırınlayalım.
Hadi bakalım. Evet, şu anda fırına koyduk. Kapağını kapatalım. Ve bekleyelim.
Alalım mı?
Evet, artık alabiliriz.
E, üstü kızarmamış bunun. Ha?
Çok kızarmayacak bunun üstü.
Öyle mi?
Yoksa kurur şey. Ee, fırın makarna olmadığından dolayı.
Of.
Evet.
Oo, biber kokuları gel. Hmm. Kokusu güzelmiş. Kokusu güzel. Bakalım kalanı nasıl. Ben tabii alabilirim sence. Çek elini.
Gördüğünüz gibi sapsarı bir üst.
Hmm.
Arkadaşlar şöyle bir resmini çekmek istiyorum.
Evet, güzel görünüyor.
Şu an bu kokuyu duymanız lazımdı. O kadar güzel bir koku var ki.
Evet ya. Ben çek bakayım. Test edeceğim.
Dostlar, çok fazla diğer makarna böreği gibi kızartmayın.
Fırın makarna.
Evet, fırında makarna gibi kızartmayın üstünü. Çünkü bunda beşamel sos yok. Evet, şu anda şöyle bir gösterelim.
Hmm. Oradan göster istersen.
Eyvah eyvah. Evet, şu kablomuzu alalım. Evet, gördüğünüz gibi olay bu. Nasıl, lezzetli duruyor mu arkadaşlar?
Tadımını yapalım. Bakalım şimdi, dur ben tadayım bakayım. Gurme.
Evet.
Evin gurmesi.
Sonradan gurme.
He, sonradan. Ben babam evinde de gördüm. <laughs> Öyle laflar vardır ya. Şurasından. Bu da şey, yemek bıçağı niyetine. Çok sıcaktır ama şimdi bu ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm.
Sıcak değil mi? Nasıl?
Çok başarılı.
Denenebilir mi?
Evet.
Bunun yanında e, yoğurt da servis edebilirsiniz arkadaşlar.
Aa, çok güzel.
O da güzel olur.
Ha.
Bir kaşık yoğurt da koyabilirsiniz.
Ne olmuş ya? <laughs> Hepsini yiyormuşum ben.
Evet, niye bu kadar yaptın?
<laughs> Gece izleyenler bizi şimdi çok kötü şey yapacaklar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Allah güzel olmuş ama yani.
Evet arkadaşlar, tarifimiz
Ben kolay kolay beğenmem.
tarifimiz bu arkadaşlar. Pratik bir misafire de yapılabilir.
Evet.
Evet, pratik bir yemek. Gayet kolay, gayet başarılı. Ee, isteğe göre üzerine krema ve beşamel sos da koyabilirsiniz ama beşamel sosu koymak istiyorsanız eğer biraz daha fazla yapın, yoksa en altlara kadar geçer.
Evet.
Ee, beşamel sosun tadı ön planda kalır. Biz tad olaraktan ön planda bolenez sosu kullanmak istedik.
Evet, o gerçekten önde.
O yüzden beşamel sos kullanmadık.
Ha.
Bir dahaki videomuzda <laughs> görüşmek üzere. Birinin de midesi, karnı acıkmış.
Yemek yemiştim ama güzel olmuş. Eline sağlık. Elime sağlık. Tarif senden.
Ellerine sağlık bir tane.
Bugün o zaman şöyle yapalım. Tarif senden, yapması benden bir.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun herkese.
Aa, teşekkürler. Oh.
Arkadaşlar sorularınız varsa sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz.
Evet, yorumlarda belirtin.
Ve aynı zamanda kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok mutlu oluruz.
Lütfen.
Kendinize çok iyi bakın. İyi seneler diliyoruz.
Hoşça kalın.
bir Ocak iki bin yirmi birden selamlar.
Selamlar.
Bay bay.